Çift silindirden herkese merhaba dostlar. Bugün de ölmedik. Bugün çok çok özel bir motorla birlikteyiz. Kawasaki zxr750. Bu motosiklet 95 model, fabrika çıkışı 750 cc'lik 4 silindirli 118 beygir güç, 64 Nm'de tork üreten bir bloğu vardı. Göstergesi, anahtarı, arka maşası, ön süspansiyonları, ön kafası, her şeyi özelleştirilmiş durumda. Bu blok da elden geçirildi. Blok şu anda 900 cc'ye çıkartıldı. Dyno'ya sokmadığımız için yakın zamanda ne kadar güç üretiyor bilmiyoruz. Özellikle bu motosikletin en dikkat çekici yeri, en vurucu tarafı arka lastiği. Arka lastiği 330'luk. Yani şu anda Türkiye'de görüp görebileceğiniz en büyük lastiklerden biri. Arka jant ise iki tane Volkswagen Golf'ün jantının kesilip birleştirilmiş hali. Bu arka maşa tamamen özel üretim. Ducati'lerde ve MV Agusta'da gördüğümüz o sistemin birebir aynı sistemi var. Motoreset Usta bunu kendi dizayn etti, bilgisayarda çizimlerini yaptı, üretim aşamalarının hepsini kendi tamamladı. Bununla ilgili çok güzel bir video serisi oluşturdu. Çayınızı mayınızı alın. Videonun altındaki linkten lütfen gidin, yapım aşamalarını izleyin. Bu 330'luk lastiği bu motosiklete takabilmek için de arka maşa birazcık uzatıldı. Dolayısıyla da iki adet zincir aktarması eklendi. İlk zincir ikinci zinciri besliyor. Tabi buradan dolayı da birazcık güç kaybı oluyor. Tabi arka lastiği ve maşayı birazcık uzatınca egzozu da değiştirmek gerekti. Acayip bir sesi var. Böyle kulaklarınız yankılanıyor. Bu kadar büyük lastikle böyle açık egzozla 900 cc'ye yükseltilmiş bir motosiklet ne kadar yakar? 10 litreden başlıyorsanız artık açtığınız gaza göre ne kadar yakacağınızı siz hayal edebilirsiniz. Şimdi bu motosikleti yapan ustayla bir konuşalım. Hani neden böyle bir şey yapma gereği duymuş? Ne olmuş da bir senesini bu motosiklete harcamış?
İsmim Mustafa Şaka. 1987 İstanbul doğumluyum. 2011 yılından bu yana Optimum markası adı altında turnike geçiş sistemleri üretiyorum. İşimle bunu birleştirmeyi düşündüm ama tabii olmadı. İki iş aynı anda yürümedi. Kendime ayırdığım zamanlarda kendi motosikletimle uğraşıyorum. Bu tarz projeler yapmaya çalışıyorum.
Neden böyle bir motosiklet yapmayı düşündün?
Bunu ben daha çok yurt dışında yabancı videolardan gördüm ilk başta. Oradan çok esinlendim. Hayabusa'da görmüştüm bu sistemi. Arkadaşlarla kendi aramızda böyle muhabbetler oldu. İşte böyle bir şey yapsak nasıl olur, Türkiye'de yok gibisinden. Yapamazsın edemezsin muhabbetleri döndü tabii. Bende de biraz böyle inatçı bir huy var.
Yaparım dedim ve böyle bir işe koyuldum.
Bu motosikleti yapmak ne kadara mal oldu?
O zamanki şartlara göre 50-60 bin lira kadar maliyeti oldu. Yani şimdiki parayla saf malzeme, yani kullandığımız demir çelik olsun 200-300 bin lira vardır yani maliyeti şu an yapmaya kalksak. Orada harcanan emeğe şu an bir fiyat biçemem. Normal şartlarda bugünün parasıyla 500-600 bin lira gibi bir rakam bile teklif edilse şu an bu işe girmem, yapmam doğrusu. Çünkü halihazırda zaten yaptığım bir üretim, imalat var. Bu işi bırakıp da 7-8 ayımı ayırmam için çok ciddi paralar söz konusu olması lazım. O yüzden şu an için ben buna bir bedel biçemem.
Hepsini sen mi yaptın? Herhangi bir yerden destek, yardım aldın mı?
Birebir destek almadım. Sadece internetten araştırdım. İşte videolar, teknik detaylar, Ducati'nin yaptığı tek maşa sistemini, BMW'nin yaptığı sistemleri araştırdım. Bunların hepsini bir taslak haline getirdim. Sonrasında kendim çizim programında, yani bilgisayarda AutoCAD'de kendi tasarımımı çıkardım ortaya. Sadece bu araştırma ve çizim aşaması 2-2,5 ay sürdü zaten. Sonrasında işe koyulduk tabii. Projelendirildi. Bütün parçaları işlendi. Aynı zamanda videoları çekildi. Bunlar da bendeydi bütün yükü. Uzun bir zaman aldı.
Bu motosikletin kullanımı zor mu? Viraj yapıyor mu?
Ya ilk etaplarda bana da biraz zor geldi açıkçası ama biraz yoruyor. Bütün aktarma organları sol tarafta olduğu için zincir, dişli vesaire. Bir de bunda çift aktarma var, çift zincir var. Tabii ki sol taraf daha ağır basıyor ve giderken sen motora sağa dön diyorsun, o sola gitmek istiyor gibi bir şey oluyor. Ya bir 2-3 gün bir acemilik çekiyorsun ama sonrasında alışıyorsun. Virajı benim tahmin ettiğimden çok çok daha iyi viraj yapıyor.
Motosiklet kaç basıyor bu haliyle?
Fabrika çıkış haliyle normalde bu motosikletin top speed'i 260-265 km gibi bir hız. Böyle bir ağır bir sistem taktığımız için üzerine bu biraz yoruyor motoru. Beygir kaybına da sebep oluyor. Benim gördüğüm maksimum hız bunda şu anda düzlüklerde 250 km gibi bir hız gördüm. Onun üzerine çıkamadım.
Bu motosiklet 95 model. Bakımlarını, yedek parçasını falan nasıl yapıyorsun? Nasıl buluyorsun?
Yurt dışından tedarik ediyorsun. Önceden eBay vardı. Oradan tedarik ediyorduk. Şimdi o da kapandı. Yine getirtiyoruz tabii ama çok uzun süre. Parça sıkıntısı yaşıyorduk. Çok yaşadım daha doğrusu. Yani bu şanzıman tarafında falan arızalı parçalar vardı. Tabii ben bunlarla başa çıkamayınca en sonunda bu motorun komple kendi motorundan bir motor getirttirdim yurt dışından. Sonrasında parça sıkıntısı yaşamadım. Ne lazım olduysa o motorun üzerinden söküp bunun üzerine entegre ettim. Sorunu çözmüş olduk.
Motosikleti satın almak isteyen oldu mu?
Bir zaman satma taraftarı olmadım.
Trafik polisleri çeviriyor mu? Muayeneden bu motosiklet nasıl geçiyor?
Trafik polisleri tabii ki her motoru çevirdiği gibi bunu da çeviriyor. Ben de herkes gibi, her vatandaş gibi çevirme noktasına giriyorum, duruyorum. Tabii onlardan da böyle benzer sorular alıyorum. Kaç yapıyor gibi, bunun markası ne gibi. Sorun yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Motoru incelemekten beni bile unutuyorlar yani. Ve bırakıyorlar. Yani herhangi bir şeyle karşılaşmadım bugüne kadar. Belki onlarca kez çevirmeye girdim ama bir sorun olmadı. Bir keresinde lastik, arka lastik bitme noktasına gelmişti. Geçmez diye düşünüyordum. Arka lastikten korkarken ön lastikten kaldım bir kere muayeneden. Ön lastikten bıraktılar beni. Sonrasında ön lastiği değiştirdim. Muayeneden geçtim. Dördüncü muayeneye girdi ve hiçbirinde de bir sorun yaşamadım.
Bu motosikletle hiç ciddi bir kaza var mı?
Aşağı yukarı bir fiil 20 yıldır motosiklet üzerindeyim. Hiç hani motorsuz kalmadım. Hep bir motosikletim oldu. Yeri geldi 2 tane 3 tane oldu. Aşağı yukarı bir 100-150 metre kadar sürüklendim ben motosiklet. İlk çıktığında granajlıydı zaten. Ki videolara bakarsanız. O kazada bütün granajları kaybettik. Tabii yenisini de bulmak zor olduğu için sonrasında böyle hani naked tarzı daha Bak böyle Street Fighter tarzına çevirdik. Bunu da zaten paylaşmıştım story olarak Instagram sayfamda. Tek kazam buydu yani, onun dışında bir kazam olmadı. Tabii ufak tefek olduğu yerde devirmeler, düşmeler olmuştur. Bir keresinde kendi arabamla geri geri gelirken kendi motoruma çarptım, devirdim. Bu tarz ufak tefek şeyler oldu.
Motosikletin yapım aşamasında hiç yapamayacağım, ben bırakıyorum bu projeyi, canı cehenneme neler yaşadın?
Sıkıldığım dönemler oldu tabii ki. Ben biraz fazla detaycıyım ve her şey kitabına uygun olsun, dört dörtlük olsun diye çabaladığım için. 4. 5. aydan sonra bir sıkılma geldi bana ama bırakmayı hiçbir zaman düşünmedim tabii ki. Çünkü çok uzun sürdü. Yordu da beni. Ciddi yordu. Sonrasında tabii proje bittikten sonra, ortaya bir şeyler çıkmaya başladıktan sonra, bir şeyler gördükten sonra bütün yorgunluğum gitti. Başardığımızı görüyorduk. Kolay bir proje olmadı. Gece geç saatlere kadar çalıştığım zamanlar oldu motorun üzerinde. Dükkanda kaldığım zamanlar oldu. Basit bir şey yapmıyoruz. Biz her şeyi sıfırdan yaptık çünkü. Bütün parçaları ham malzeme olarak aldık ve sıfırdan işledik. Herhangi bir parçasını al, oraya uydur, oradan bunu uydur gibi bir şey yapmadık. Hepsini tek tek kendimiz işledik. Çıkan sonuç hepimizi tatmin etti. Herkesin hayranlıkla izlediği, baktığı bir proje çıkardık ortaya. Türkiye'de tek diyoruz. Neden tek diyoruz? Çünkü racing hızlı bir makineye 330 tek maşa sistemini yapıp uyarlamak oldukça zor. Yani bunu çift maşa olarak yapanlar var. Daha yavaş makinalara, çapırlara yapanlar var. Ben 8 yıldır bir fiil biliyoruz yani aktif bir şekilde. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık.
Göbeksiz jantlı motosiklet projesine ne diyeceksin peki?
Bundan sonraki projem oydu. Bundan bahsetmiştim hatta. Tabii sonrasında zaman bulamadık. Hani benim işlerimle alakalı da bir takım sıkıntılar oldu o dönem. Geçiş sürecim vardı. O yüzden fırsat bulamadık. Sonrasında proje tamamen kafamdan silindi gitti.
Bize de böyle bir motosiklet yap diyenler oluyor mu?
Çok oldu. Bununla ilgili çok mesaj aldım. YouTube'dan olsun, Instagram'dan olsun çok yazanlar oldu. Çok ciddi paralar teklif edenler oldu. Bunu tamamen hobi amaçlı yaptım. Yani ticari bir amaç gütmedim. 330'luk lastik takmak istiyorum. Motorum R25 diyenler bile oldu. Torkunu etkiliyor, ne bileyim sürüşünü etkiliyor, top speed'ini etkiliyor. Her şeyi düşüyor yani. Büyük bir motorda bunu çok anlamıyorsunuz ama küçük motorlarda çok büyük lastik istiyorsanız önce motoseti büyütün derim. Farklı sorularınız olursa Instagram sayfama ya da YouTube'a yazabilirseniz oradan elimden geldiğince cevaplayabilirim. Kaskınız ve aklınız başınızda olsun. Hız yapmayın. Çok hızlı motor büyütmeyin. Bazı şeyler tecrübeyle sabittir. Hoşça kalın.
Çok iyi. Çok iyi be.
Yeter lan, kapat, sıkıldım hadi. <laughs>